Herkese merhaba çiçek sever dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir kaktüsümle birlikteyim. Ee, kaktüsüm derken kaktüslerim diyelim, düzeltelim arkadaşlar. Ee, ben e, bu e, bitkimizin adı arkadaşlar yılan kaktüsü. E, halk arasında bazen de sıçan kuyruğu da anılıyor. Ama ben e, yılan e, kuyruğu demeyi tercih ediyorum. Çok güzel gör, turuncu renkte çiçekleri açıyor ve e, bahar mevsiminde arkadaşlar, e, bahar mevsiminde yine e, çiçeklerini açarsa inşallah yine sizlerle paylaşacağım. Bunlar da e, açtığı çiçeklerin kurumuşları, böyle aslında temizlemek gerekiyor ama e, çok fazla olduğu için ben de şöyle bir alayım, önce göstereyim. E, bahar mevsiminde e, çoğalt, bir saksımı değiştirmek zorundaydım. Onun için böyle çok fazla çoğaldılar. Bakın ne kadar güzel gelişmiş güneşte. Balkonda duruyor e, bu yılan kaktüsüm. Bunlar da bahar mevsiminde çoğalttıklarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça halinden memnun. Çok güzeller. Çok seviyorum ben bunları. Ee, bende de o çok fazla var. Bundan daha uzun olanlar da var. Böyle uzuyor arkadaşlar. Uzuyor ve çok çabuk çoğalıyor. Hafif böyle dokunduğunuzda e, yavruları dökülüyor. O dökülen yavrulardan e, tekrar dikebilirsiniz. E, bu çok kolay bir e, yetiştirmesi çok kolay bir bitki arkadaşlar kaktüs. Çok fazla zaten suyu sevmiyor. Benim bu e, yılan kaktüsüm arkadaşlar yaz ve kış mevsiminde sürekli balkonda duruyor. E, yerini hiç değiştirmiyorum. E, suyu çok fazla sevmiyor. E, kış mevsiminde balkondaysa veya bahçedeyse bu e, kaktüsünüz, e, ben e, ya, çok fazla yağmur yağdığında yağmur değmeyecek bir yere çekiyorum balkonda. Daha sonra yağmur azaldığında e, tekrar eski yerine alıyorum. Çünkü çok fazla yağmur ve su e, kış mevsiminde bu e, kaktüsümüzün ölümüne sebep olabilir. O yüzden e, suya kış mevsiminde dikkat ediyoruz. E, kış mevsiminde e, sıfırın altına da düştüğünde e, hiçbir şey olmuyor. Yani bu e, kaktüsümüz canlılığını koruyor. Tabii çiçek falan açmıyor. Bahar mevsiminde açıyor sadece ama e, çok çabuk çoğaltılıyor. E, ben e, balkonda döküldükçe e, bahçemin kenarına koyuyorum. İsteyen alabiliyor. Eğer e, dikebiliyorsam, yeterince toprak ve saksım varsa da dikiyorum. E, isteyen arkadaşlarıma, e, çiçek seven dostlarıma e, hediye ediyorum. E, çok bakımı kolay. Yaz mevsiminde ise arkadaşlar Yine e, haftada bir veya iki üç günde bir havanın sıcaklığına göre e, sulamayı yapabilirsiniz. Bu şekilde dökülüyorlar. Zaten toprağa değer değmez küçük köklerini görebiliyorsunuz. Hemen e, kökleniyor. Bundan bir tane olması yeterli. Çok kısa sürede bu şekilde çoğalıyor ve çiçeği çok çok güzel oluyor. Uzun süreli e, dayanıyor çiçeği. Bu da köklenmiş hali. E, nasıl çoğalttığını anlatacağım birazdan. E, önce bakımı hakkında biraz daha bilgi vereyim arkadaşlar. E, bu şekilde e, çiçekleri çok güzel. E, uzun süreli dediğim gibi e, Mart ayında başlıyor çiçek açmaya. Ta ki bir iki ay sürüyor çiçek e, çiçekleri. E, bu e, yılan kaktüsü herkes evinde kolaylıkla yetiştirebilir. Buraya da düşmüş zaten bir tane yavrusu. Onu da dikeceğim şimdi. E, saksımın olmayışından çok fazla. Bakın nasıl uzamış. Böyle bir bardağa dikmişim zaten. En küçük saksı boyutu en ideal yeni e, dikeceğiniz çiçek için. Hatta pet bardaklara da dikseniz çok daha iyi olur. Büyüdükçe zamanla da e, daha büyük e, gerekli olan, büyüklükte olan e, saksılara da dikersiniz arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim yılan kaktüsümüzü. Evet. Şimdi ben e, küçük bir saksıya bahçe toprağı ve torf hazırlamıştım. Ee, önce nasıl dikileceğini anlatacağım. Diktikten sonra bir ay sonra tuttuğunda ise e, bitki besini veya gübreleyerek destekleyebilirsiniz. Şimdi böyle bir kaktüsümüz var. Açtığım çukuruma, küçük çukuruma şöyle hafifçe bastırıyorum. Çok derine gömmeyeceğiz. Bu da çok önemli. Çok derine gömmeyeceğiz. Çok ucunu da gömersek suladıkça zaten kayar ve tutmayabilir. Şöyle kopan bir iki parçamız daha vardı. Onu da dikeceğim. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar şöyle hafif bir çukur. Toprağım çok kuru. Onun için ilk e, sulamayı yaptığımızda, yani can suyunu verdiğimizde bolca vereceğim. Bakın bu alt kısmı, şu da üst kısmı belli zaten. Alt kısmını şöyle eşmiş olduğum, delmiş olduğum, eşmiş olduğum toprağıma şöyle dikiyorum ve sıkılaştırıyorum. Tekrar suyunu verdikten sonra tekrar sıkılaştıracağım. Çünkü sulama yapıldığında kaymalar olabiliyor. Bir tane daha göstereyim. Şöyle hafifçe toprağımı açıyorum arkadaşlar. Ve yine dökülmüş olan bir tane yılan kaktüsümü şöyle Çok bastırmayacağım çünkü kaktüsümüz zarar görebilir. Dediğim gibi diğer saksılarla böyle değecek halde olmayacak e, bitki, yani kaktüsümüz böyle değmeyecek. Çünkü çok çabuk dökülüyor. Böyle mesafeli kalacak arkadaşlar. Bu çok çok önemli çünkü çok çabuk dökülüyor bu yavruları özellikle. Bakın şu üst kısmı belli zaten dikenlerinden. Şu da alt kısmı. Şöyle hafifçe elimle de yapabilirim. Şöyle sıkılaştırabilirim. Heh. Şimdi arkadaşlar bu yeni dikmiş olduğum yılan kaktüsüm hazır. Bolca su vereceğim şimdi. Evet. Ardından gölgeli bir yere tutuncaya kadar, yaz kış mevsim hiç fark etmiyor. Ben her mevsim e, dikiyorum bu yılan kaktüsü arkadaşlar, dikebilirsiniz. Bolca can suyunu veriyorum ta ki tabağından taşacak. Tabağına gelen suyu da mutlaka döküyorum, bekletmiyorum arkadaşlar. Ve yeni yılan kaktüsümüz hazır. Yeni başlayanlar için özellikle tavsiye ederim. Bakımı çok çok kolay. Özel bir bakım veya ilgiye ihtiyaç duymuyor. Sabit yerinde kalıyor. Yani sabit yerini değiştirmediğiniz sürece böyle coşkulu, halinden memnun ve mutlu yılan kaktüsünüz olabilir arkadaşlar. Evet, bugün sizlere yılan kaktüsün çoğaltımı ve bakımı hakkında bilgiler verdim arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Yine farklı e, paylaşımlarım olacak. E, abone olarak bildirimleri açarsanız da e, e, yeni paylaşımlarımdan da haberdar olursunuz. E, yine bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.